Ay, ay, yeah, look, ay, see I'm leeching for the energy. I ain't worried, give a fuck about
Hocasının bilmecesini çözen Bruno ilk 11'deki yerini aldı. Bu bilmecenin ne olduğunu bilmeyenler varsa bir önceki bölüme bakabilirler arkadaşlar. Bruno Junior'ın yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bruno ilk 11 başlıyor başlamasına ama kondisyonuyla ilgili gerçeği öğrendiği için hocası onu oyundan alsa da önemli değil. Çünkü Bruno çoktan fizik kondisyon çalışmaya başladı bildiğiniz gibi. Ve bu maç çok önemli. Çünkü ligin ilk maçı. İlk maçlar Brezilya'da diğer ülkelerde olduğundan çok daha önemlidir. Tabi bunun iki tane sebebi var. Birincisi, teknik direktörler ilk maçlarını kazanmak isterler ki yönetimle araları iyi olsun. Çünkü Brezilya'daki takımlar çorap değiştirir gibi hoca değiştirirler. İkincisi ise takım yöneticileri eğer ilk maçta sahada güçlü bir takım görürlerse sponsor ayarlamak çok çok daha kolay olur. Çünkü futbolcular gol atmayı, hocalar 3 puanı, yöneticiler de para kazanmayı isterler. Ve bu zincirin halkaları sağlam değilse herkesin koltuğu tehlikede demektir. Tabi bunlar için işin siyaseti diyebiliriz. Bu maç Bruno için de ayrıca önemli çünkü hazırlık karşılaşmaları yerel televizyonlarda yayınlanır. Ama Brezilya'da lig başladıysa tüm dünya bu ligi takip eder. Bruno da bu gerçeğin farkında olduğu için ilk maçı kazanmak için her şeyi yapacaktı. Ama maalesef öyle olmadı. İlk yarı için üstün olan taraf Santos diyebiliriz. Bruno Junior'ın da içinde bulunduğu 3 tane önemli pozisyon yakaladı Santos hücumu. Ama hiçbirini değerlendiremedi. Ama özellikle bir pozisyon için Bruno çok üzüldü. Rakipler Bruno kısa boylu olduğu için onu hava toplarında bir tehlike olarak görmüyorlar. Ama Bruno iyi zıplayabilen bir oyuncu. O yüzden bu pozisyonu kaçırmak onu gerçekten üzdü. İlk yarı bittiğinde eşitlik bozulmamıştı. Ama Ariel Holan'ın planı belliydi. Onun fikrine göre maçtaki ilk golü atmak çok önemliydi. Çünkü Brezilya'da yetenekten çok duygularla ve fizikle futbol oynanırdı. Ve ilk golü atmak her zaman karşı takımın canını sıkar ve motivasyonlarını düşürürdü. O yüzden hızlı stoperlerine güvenerek offside taktiğine geçti ve takımını öne çekip rakibi kendi sahasına hapsetmeye çalıştı. Ama rakip Santos hocası Holan'ın bunu yapacağını tahmin etmişti. Henüz yerleşemeyen Santos defansı Bruma'yı unuttu ve Bruma ilk fırsatta cezayı kesti. İlk maç için işler hiç iyi gitmiyordu. Bruno bireysel olarak iyi oynasa da hazırlık maçlarındaki takım ruhu şu an için kaybolmuş görünüyor. Ama ne olduysa 57. dakikada oldu. Bahia daha aradan 5 dakika bile geçmeden ikinci golü bularak Santos'a öldürücü darbeyi vurdu. Maçtan sonraki akşam tüm Santos camiası gibi Bruno da oldukça üzgündü.
Odasında oturmuş maçın özetini izliyor ve birazdan odasına gelecek sürpriz misafirden habersiz nerede hata yaptıklarını anlamaya çalışıyordu. Gerçi bu Bruno'nun değil Santos hocası Ariel Holan'ın yapması gereken bir şeydi. Şimdiye kadar onun teknik adamlığını sevmişti. Ama rakip teknik adamlar onun taktiğini kolayca okumuş ve gerekli önlemleri almışlardı. Eğer Holan takımı galibiyetle tanıştıramazsa Santos'taki görevi birkaç maç sonra bitebilirdi. Kapı çaldığında Bruno heyecanlandı. Belki de annesi ve babası gelmişti. Çünkü Bruno şu anda ailesine her zamankinden daha çok ihtiyaç duyuyordu. Ama gelen Santos'un hocası Ariel Holan'dan başkası değildi. Bruno hocasını gördüğüne şaşırmıştı. Ama bu şaşkınlık Holan'ın yüzündeki ifadeyi görünce yerini endişeye bıraktı. 2-0 yenildikleri Bahia maçından sonra yönetim Holan'ı toplantıya çağırmış ve aynı Bruno'nun da düşündüğü gibi ondan galibiyet beklediklerini söylemişlerdi. Bruno'nun bilmediği şey ise toplantının ana konusunun kendisi olduğuydu. Santos yöneticileri 18 yaşındaki tecrübesiz bir futbolcuyu ligin ilk maçında 11 başlattığı için Holan'ı eleştirmişlerdi. Holan ise geri adım atmamış ve yönetimden konu futbol olunca kendisine müdahale etmemelerini istemişti. Ama yine de Bruno'ya kötü bir haberi vardı. Hocası Bruno'yu yönetimle ters düşmemek adına bir süre ilk 11 başlatmayacağını söylemeye gelmişti. Bu süre zarfında idmanlarına her zamanki gibi devam etmesini ve eline geçen her fırsatı iyi değerlendirmesi gerektiğini öğütledi ona. Holan aslında iyi bir hoca ve iyi bir insandı. Ama herkes gibi o da oyunu kuralına göre oynamak ve yönetimle arasını iyi tutmak zorundaydı. Bruno sonraki iki lig maçında ve bir kupa maçında Holan tarafından kadroya alınmadı. Taraftar Bruno'yu sevmişti ve onun yokluğundan memnun değillerdi. Öte yandan yönetimin istediğini yapan Holan, Bruno'nun oynamadığı iki lig maçında istediği sonuçları alamadı ve ligin alt sıralarından kurtulamadı. Dolayısıyla Bruno artık kadroya girmeliydi çünkü kötü gidişatın Bruno ile hiçbir ilgisi olmadığı kanıtlanmıştı. Bruno, Coritiba maçında ilk 11 başlıyordu. Taraftar Bruno'yu özlemişti ama asıl özledikleri şey galibiyetti. Ligin alt sıralarından kurtulmak için en az 3 maçlık bir galibiyet serisi gerekiyordu. İki takım da Brezilya'nın köklü kulüplerindendi ve iki takım da galibiyet istiyordu. Çünkü böyle ateşli taraftarları olan kulüpler beraberliğe razı olmazlardı. Santos yine risk alarak daha ilk dakikalardan Coritiba'yı sıkıştırmaya başladı. Bruno kaldığı yerden devam ediyor ve Santos forvetlerini paslarıyla beslemeye devam ediyordu. Ama Coritiba dersine çalışmıştı belli ki çünkü birkaç dakika sonra benzer bir atak Coritiba'dan geldi. Her iki takım da ilk golü atanın bu maçı büyük ihtimalle kazanacağını biliyordu çünkü.
Daha 10. dakikada rakip baskıyı arttırmış ve Santos'u sıkıştırıyordu. Defansta kazanılan topları ileri taşımakta sıkıntı yaşayan Holan, Bruno'yu top taşıması için geriye gitmesi konusunda hemen uyardı. Ve Bruno yeteneğini konuşturmaya başladı. Golü Adilson atmıştı ama taraftar Bruno'yu alkışlıyordu. Hem topu hücuma taşımış hem de zor pozisyonda Adilson'a bomboş bir pozisyon yaratmıştı. Bruno oynatıldığı zaman oyunu değiştirme gücüne sahip olduğunu hem taraftara hem hocasına hem de yönetime göstermişti. Coritiba cephesinde ise işler zora girse de pes etmiş gibi görünmüyorlardı. Defans hattının arkasına atılan topla Santos savunması gafil avlandı. Takım artık tamamen savunmaya çekilmişti. Rakip ise arkaya atılan toplarda tehlikeli olmaya devam ediyordu. İlk yarı bittiğinde yüzü gülen taraf Santos'tu. Oyuncular moralli bir şekilde gittiler soyunma odasına ama herkes ikinci yarının tam bir savaş olacağının farkındaydı. Coritiba 50. dakikada belki de en tehlikeli atağına başlamıştı. Santos kalecisi Pierino ise kalesinde devleşip taraftardan alkışı koparıyordu. Ama sadece 5 dakika sonra sevinme sırası bu sefer Coritiba'ya gelmişti. Başta da dediğim gibi iki takım da eşitlikten memnun değildi. Holan yedikleri golden sonra ilk hamlesini hücum hattına takviye yaparak gerçekleştirdi. Bruno hala oyundaydı ama yorulduğu için pek bir varlık gösteremedi ve 64. dakikada kenara alındı. Genç yetenek elinden geleni yapmıştı ve o formayı hak ettiğini herkese göstermişti. İstediği tek şey sonraki maçlarda 70, 80 hatta 90 dakika sahada kalabilmekti. Bir sonraki maç Santos hocası Holan'ın kendini kanıtlaması için belki de son şanstı. Ligin erken dönemleri olsa da Santos lider Grêmio'ya karşı oynuyordu. Holan bu maçtan önce ekibiyle birlikte 3 gün 3 gece hiç uyumadan kulüp binasındaki odasında Grêmio'nun geçmiş maçlarını izledi. Kağıt üstünde Grêmio Santos'tan daha iyi görünüyordu ve özellikle bu sezon Grêmio'nun erkenden liderlik koltuğuna oturması şans eseri değildi. Kaliteli ayaklara ve iyi bir teknik ekibe sahiptiler. Fakat Holan maçları analiz ederken bir şey fark etti.
Gremio maç içinde hiçbir zaman rakibine göre top oynamıyordu. Her zaman 4-3-3 taktiğiyle sahaya çıkıyorlardı, hücum futbol oynuyorlardı ve rakip kim olursa olsun kendi oyunlarını karşı tarafa kabullendirip baskı oluşturuyorlardı. Holan'ın yapması gereken tek şey bu baskıyı kabullenmemek ve Gremio'yu taktik değiştirmeye zorlamaktı. Bu sayede onları gafil avlayabilirdi. Her iki takım da maçın ilk dakikalarında öne geçmeye alışıktı. Ama bunu ilk başaran takım taktiksel üstünlüğü de ele geçirecekti. Bu yüzden Santos hocası risk alıp takımına iki tane komut verdi. Birincisi ön libero oynayan iki oyuncusu Junior ve Nuninho'ya kati surette atağa katılmaları konusunda uyardı. Çünkü kağıt üstünde defansif bir taktikle oynuyor görünseler de Holan bugün sahada ofansif futbolun galip geleceğini biliyordu. Holan ikinci talimatını ise genç yıldız Bruno Junior'a verdi. Sağ ofansif orta saha olarak sahaya çıkan Bruno bu maça özel pozisyon özgürlüğüne sahip olacaktı. Bu hamle hem rakibi şaşırtacak hem de Bruno'ya futbol zekasının gerçekten yüksek olup olmadığını kanıtlama şansı verecekti. Takımın geri kalanı bu durumu pek hoş karşılamasa da Holan'a güveniyorlardı. Aslında takımın canını sıkan başka bir mevzu daha vardı. 18 yaşındaki genç bir futbolcunun daha ilk senesinde 10 numaralı formayı giymesi takımdaki bazı oyuncuları rahatsız etmişti. Üstelik Bruno bu durumdan rahatsız olmuş ve daha ilk maçına çıkmadan forma numarasını değiştirmek istemişti. Fakat Holan kabul etmedi. Çünkü içinden bir ses bu genç çocuğun 10 numaralı formanın hakkını vereceğini söylüyordu. Ki bu maç Bruno iyi performans gösterirse bunu kanıtlamış olacaktı. Dakikalar 18'i gösterdiğinde Bruno oyunu adeta okumaya başladı ve tribünleri çıldırtan o harika asisti yapmak için pas trafiğini yönetmeye başladı. Bruno öyle bir asist yapmıştı ki Boğaz'a sadece topa dokunmak kalmıştı. Takım arkadaşlarının Bruno'ya duyduğu güven bu asistle birlikte artmıştı. Ama asıl önemli olan Bruno'ya olan saygıları da artmıştı. Üstelik kimse açıkça söylemese de tüm takım bu genç çocuğun ileride çok önemli bir futbolcu olacağını çoktan anlamıştı. İlk yarı tamamlanmak üzereyken Holan gidişattan memnundu. Çünkü Santos maçın kontrolünü çoktan ele geçirmişti bile. Bruno ise adeta bir orkestra şefi gibi takım arkadaşlarını yönetiyor ve Gremio kalesini devamlı tehdit ediyordu. Ama Gremio açık vermiyordu. Bruno topu alıp pozisyon yaratmaya çalışsa da hakem yapılan faulü görmemiş ve oyunu devam ettirmişti. Genç yıldız bu duruma çok sinirlendi.
Son ana kadar soğukkanlılığını koruyan Bruno tüm Santos tribünlerini ayağa kaldırdı. Sadece maçı bitirmekte kalmıyor, aynı zamanda rakiplerine beni sinirlendirmeyin mesajını da veriyordu. Bu baskıyı yaparak belki de son enerjisini kullanmıştı ama bu hırs işe yaramıştı. Holan 57. dakikada Bruno'yu oyundan aldı ve ilk defa bu genç adama 10 numaralı formayı vermekte haklı olduğunu düşündü. Holan'ın taktik zekası ve Bruno'nun gelişen yeteneği tüm takımı ateşlemişti. Sonraki haftalarda arada bir tökezleseler de Santos artık önlenemez bir yükselişin ilk sinyallerini vermeye başlamıştı. Ligde 13.lüğe kadar düşmüşlerdi ama 13 maç sonunda Internacional'in ardından ikincilik koltuğuna oturmayı başardılar. Üstelik Nacional'in sadece 3 puan gerisindelerdi. Futbol konusunda her şey yolundaydı ama Bruno babasıyla arasını henüz düzeltememişti. Gerçi şu an aklını kurcalayan şey bu değildi. Şu gizemli kız haftalardır ortalarda gözükmüyor. Bruno zaman zaman göz ucuyla da olsa etrafta onu arıyordu ama kız resmen kaybolmuştu. Bruno'nun emin olduğu şey bu kız kesinlikle öğrenciydi, okey. Ama bu okulda 1400 tane öğrenci vardı. Yani bu iş aslında samanlıkta iğne aramak gibiydi. Ama etrafı gezinmekte fayda var deyip Bruno okulda turlamaya başladı. Tam artık vazgeçip otele dönecekken gizemli kızı sahadaki tribünlerde gördü. İlk seferinde kız Bruno gelip konuştuğuna göre şimdi de Bruno ona gidip selam verebilirdi. Kendisini yedek kalmaktan kurtaran kızı daha yakından tanımak istese de telefonu ısrarla çalmaya devam etti. Bruno soluksuz bir şekilde karşıdaki sesi dinliyordu. Ses kulübün menajerine aitti. Bruno menajeri sabırla dinledikten sonra ağzından tek bir cümle döküldü. Neymar ve ben mi?
Back on deck on my fly. Really on my. Pay some respect to my mindset. Head blowing smoke, catch a contact. Really mad they can't
Stop us. Back on the scene, young conscious. Always been me, yeah, I'm poppin'. I ain't really here for the gossip, nah.
Blah, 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 yeah, I'm blah, blah. Try to play me, but you tried it. Way too wavy, gotta ride it. Pull up on you, yeah, we sliding.
Make her eyes roll when I slide in. Neck on wrist on shine, man.